Arkadaşlar merhaba canlarım, nasılsınız? Ben geldim. Ne var ne yok, umarım her şey yolundadır. Bugün çok güzel bir açılımla geldim. İnşallah öyle de bir açılım olur diye düşünüyorum. Aklımdaki kişi beni unuttu mu? Bana adım atacak mı? Ona bakacağız. Ayrı olduğunuz kişi, uzun zamandır haber alamadığınız, iletişim problemi olan, özlediğiniz, aklınızdaki kişi, o kimse, onun niyetine, yani kolektif adına bir açılım yapacağım bugün. Hadi bakalım güzelliklerim, uyumlanın. Güzelliklerim dedim çünkü neden? Benim izleyicilerimin %80'i hem cinslerim olduğu için onlara ithafen konuştum. Tabii ki erkek izleyicilerimi de seviyorum ama olsun, onların bütününde hepsi benim canım. Hadi bakalım, çok çene yapmadan yavaş yavaş başlıyorum. Bugün uzun zamandır kullanmadığım desteleri kullanacağım. Bakalım bayağı da bir konuşacağını düşünüyorum his olarak. Bize neler söyleyecek. Hadi bakalım uyumlanın. Herkese uyum göstermeyebilir biliyorsunuz ki, çünkü bu bir özel açılım değil, kolektif açılım. Benden özel danışmanlık almak isterseniz açıklamalar kısmında iletişim numaralarım, Instagram adreslerim mevcut. Oradan ulaşabilirsiniz. Diğer konularla da alakalı olabilir. İlişki koçluğu, yaşam koçluğu, şifalama programlarıyla alakalı. Hadi bakalım bütünün hayrına olsun. Klasik olarak burada ne hissediyor? Adım atmak istiyor mu? Gelmek istemiyor mu? Gelmek istemiyor mu? <laughs> Aman Allah'ım, Allah söyletti. Sanırım iç dünyasında bir adım atmama isteği var. Bakalım öyle miymiş? Bize neler söyleyecek ona bakacağız. Ah, Allah'ım inşallah duymak istediğiniz her şeyi duyarsınız. Sizin için hayırlısı neyse o olur. Hadi bakalım canlarım. Evet. Süper. Orta için böyle farklı farklı kartlar seçmek istiyorum. Çünkü ay iki tane geldi. Çok konuşacak. Bakalım bize neler söyleyecek. Bu eril, bu dişil. Hadi biraz Katina'dan da destek alalım ve başlayalım. Güncel enerjimizi de alalım. Sonra güzelce yorumlamaya başlayalım. Hadi bakalım.
Umarım bütünün hayrına olur canlarım. En son size dilek tutturacağım. Şimdiden uyumlanın, dileğinizi dileyin bakalım. Haydi başlıyoruz. Güncel enerjisi ne diyor biliyor musunuz? Başkalarından destek istiyor. Yani sizinle alakalı yardıma ihtiyacı var. Belki de aranızda çok ciddi bir uzaklık girdi. Çok büyük bir problem girdi ama tek başına atlatabileceği bir durum olduğunu düşünmüyor. Sizinle alakalı artık nasıl diyeyim size, bir güven problemi olduğu için onu veremeyeceğinden dolayı tek başına adım atmak istemiyor. Benim gördüğüm kadarıyla bir çekingenlik var, bir korku var sizinle alakalı. Sanki böyle araya üçüncü kişileri sokup size bir haber gönderebilir bu kişi güncel enerjisinde. Kesinlikle tek başına adım atmamak, sizinle ortak arkadaşlarından ya da kendi arkadaşlarından yardım istemek var. Bakalım bütününde bize neler söylüyor. Diyor ki uzun süredir sessizlikteyim, seni unutmadım. Yapabileceğim başka bir şey yoktu, zamana ihtiyacım vardı ama artık kararımı verdim, seninle yeni bir başlangıç yapmak istiyorum diyor bu kişi. Hadi bakalım. Artık netim diyor seninle, bizimle alakalı. Evet adım atmıyorum, evet sessiz kalıyorum çünkü doğru zaman değildi. Şimdi doğru zaman artık bizim için ilahi zaman geldi. Merak etme, yakında geliyorum, yeni bir başlangıç yapacağız diyor bu kişi. Ve diyor ki ilişkimizi kontrol altına aldım. Sen yokken duygularımı kendimi kontrol edebildim, yönetebildim ama şunu fark ettim. Sensiz bir uçurumun kenarındayım. Çok çaresiz kaldım. Çok yalnız kaldım. Ben arkadaşımı, ben ailemi, ben sevgilimi, ben sevdiğimi, ben kadınımı, ben erkeğimi kaybettim diyor. Yani bu kişi sizinle alakalı çok ciddi bir farkındalığa ulaşmış ki çok şükür şifa olsun. Diyor ki sen yokken çok zor zamanlar geçirdim. Aslında sen benim hayatımı kolaylaştırıyormuşsun diyor. Ay şiir gibi konuşuyor. Hadi bakalım. Ve bilinçaltı diyor ki evet. Ay çok büyük bir aşk arkadaşlar ya. Bilinçaltı size aşık. Ne güzel değil mi? Ya aşıksa gelsin zaten. Size aşık olmayan biri size gelmesin. Yani diyor ki pişmanım diyor. Yani çok pişmanım. Yani seni kaybettiğime o kadar pişmanım ki diyor. Yani beni dinleyen taraf çok ciddi bir şefkat göstermiş. Yani dişiller anne şefkati, eriller baba şefkati göstermiş bu kişiye. Bu kişi neye uğradığını şaşırmış. Belki de ailesinde kimse onu bu kadar çok sevmemişti. Yani o kadar o sevgiye layık görmemiş ki kendini. Bu ilişkinin bitme sebebi de Kendi öz değersizliği olabilir arkadaşlar. Tabii ki kartları açmaya devam edeceğim ama bir adaletsizlik yapmış size. Size çok büyük bir haksızlık yapmış ama çok büyük, büyük bir aşkla hala sizi seviyor arkadaşlar ve çok ciddi bir pişmanlık var. Tekrardan diyor ki ben diyor seninle ilgili nasıl ikileme düştüm? Nasıl kararsız kaldım? Nasıl senin güvenini sarstım diyor. Yani çok sevindim. İkizler, Kova, Terazi burada bu arada. Yani çok ciddi bir gelgit enerjisi varmış bu kişinin. Kendiyle alakalı. Kesinlikle sizinle alakalı değil. Kafası karışıkmış, ne yapacağını bilemiyormuş. Zaman zaman da ilişkinizde çok ikilemler yaşamış ama demiş ki benim bir süre yalnız kalmam lazım. Mantığımı kullanabilmek için yalnız kalmam lazım. Boğa, Başak, Oğlak demiş ki kendi kendine ben biraz uzaklaşırsam, kendimle kalırsam, kendimi işimi gücümü adapte edersem onunla ilgili, bizimle ilgili en doğru kararı verebilirim diye düşünmüştüm diyor. Şu anda size karşı bir ego, bir kibir de çalıştırıyor olabilir. Çünkü beni dinleyen taraf bu ayrılık sürecinde çok ama çok güçlü durmuş. Yani bu kişiyle alakalı, bu kişi size geldiğinde bir anda sizi yarı yolda bıraktığında, çok büyük bir hayal kırıklığı yarattığında siz tamam demişsiniz. Yani hani bazen deriz ya, insanlar ayrılırken yüzlerini gösterir, son sözleri söylerken. Beni dinleyen taraf o kadar güzel kalmış ki, o kadar şahsına münhasır kalmış ki bu kişinin sizinle alakalı düşünebileceği olumsuz hiçbir şey yok. Diyor ki kendi bilincimi çalıştırdığımda sana o beklediğin güveni veremediğim için çok üzülüyorum. O somut adımı atamadığım için çok üzülüyorum. Sana gerekli değeri, ilgiyi, alakayı, hak ettiğin, nasıl diyeyim, özveriyi veremediğin için çok ama çok üzülüyorum diyor. Biraz da böyle üzülüyor. Çok enteresan. Çünkü diyor ki ben diyor onlu bir zaman diliminde arkadaşlar 10 haftadır ayın 10'u, 20'si, 30'u, 10 günlük ya da 10. ay itibaren bu durumu fark etmeye başlamış bu kişi. Yani belki de 10 gündür bir farkındalık da yaşıyor olabilir. Ayın 10'undan itibaren de yaşıyor olabilir. Diyor ki yaşadığım süre içerisinde yaptığım her şey seninle keyifliydi. Yani ben aslında seninle var oluyormuşum. Aslında varoluş sebebim seninle hayatımı sürdürmek, seninle hayatımı idam ettirmekmiş diyor. Peki bilinçaltı son olarak diyor ki ben sana sadık kaldım, kalben sadık kaldım. Evet diyor, seninleyken önümü göremiyordum. Korkuyordum, korktuğum için kaçtım, sorumluluk alamadım. Araya da üçüncü kişiler girmiş arkadaşlar. Burada çok net çıkıyor. Yani sizinle alakalı bu kişiye biri, nasıl diyeyim size, bir anda ipleri koparmış olabilir sizinle ya. Yani dengenizi sarsmış.
Bu kişiye sizinle alakalı bir cümle kurulmuş. Bu cümleden çok etkilenip çok ciddi bir aksiyon almış bu kişi sizinle alakalı. Yani kendi aslında hayatıyla alakalı böyle kendi hayatını mahvetmiş bu kişi. Yani size mutsuzluk vermiş olabilir evet ama kendi de çok mutsuz olmuş. Şu an diyor ki teslim oldum. Ellerimi bağla, gözlerimi bağla, dilimi bağla. Yani sen artık beni kabul et. Ben artık teslimim, sen haklıydın. Ben pişmanım. Seni kaybettim çünkü diyor. Ama ben diyor seni büyük bir aşkla, o sadakatle hala seviyorum ve sana gelmek istiyorum. Üçüncü kişilerin etkisi, negatif etkisi benden gitti. Bilmiyorum bana nasıl güveneceksin ama sevgime, sadakatime, aşkıma gerçekten inan diyor. Yani evet, araya bir üçüncü kişiler girmiş ama şu an onların etkisi yavaş yavaş yok olmak üzere. Çünkü diyor ki çok sabırlı davrandın, ben de sabır gösterdim, tevekkül ettim ama sensiz geçen gecelerde çok üzüldüm. Sensiz geçen zaman diliminde çok üzüldüm. Yani şu anda bu kişi gerçekten böyle cehennemi yaşıyor olabilir. Çünkü çok zor zamanlar, çok zor dönemler geçirmiş. 7 hafta öncesine kadar, 7 ay öncesine kadar olabilir. 7'li bir zaman dilimi veriyor. Çok ciddi bir acı çekiyor şu anda. Yani hani siz belki de o acıyı tükettiniz. Eriller, dişiler farklı acı kriterleri var maalesef. Bayanlar yani dişiller unutur. Ne zaman unutur? 2 ay, 3 ay yoğun bir acı çeker ve sonra akışa bırakır kendini, normal rutinine döner ama eriller biraz daha geç fark ediyor maalesef bu durumu. Sizin durumunuzda da bu durum böyle. Yani biraz geç fark etmiş. Belki de araya aylardır bir soğukluk, bir ayrılık, bir uzaklık girdi ama şu an acı çekmeye başlamış arkadaşlar. Böyle bir kırılma anı olur ya, hem de var ya. Sizinle alakalı biri bir yol göstermiş bu kişiye. Ya da nasıl diyeyim size, sizinle alakalı bir hikaye ya da bir anı anlatmış. Bu kişi böyle hani böyle nasıl diyeyim size, beyninden vurulmuşa döner ya kişi. Ben ne yaptım der. Hani öyle bir an gerçekleşmiş ve bu kişi şu anda çok ciddi bir acı çekiyor. Yani buna emin olabilirsiniz. Çok acı çekiyor yani. Uykusuz geceler, üzüntü, ağlıyor da olabilir. Çünkü ne yapacağını bilmiyor. Çok ciddi bir çaresizlik yaşıyor. Ortalama 3 gün, 3 hafta, ayın 3, 13'ü, 23'ü, 3 aylık bir zaman dilimi, 3 yıllık bir zaman dilimi de olabilir totalinde. Çok ciddi bir acı var şu anda bu kişinin mevcut hayatında sizinle alakalı.
Peki biraz konuşturalım, ne yapacaksın diyelim. Üçüncü kişileri araya sokmaya çalışacak ama bu sefer olumlu olarak sokacak. Yani size ulaşmanın bir yolunu arıyor olabilir. Peki ne yapacak bu kişi sizinle alakalı? Sizi unutmuş mu? Asla unutmamış. Size adım atmak istiyor mu? Evet, çok istiyor ama o kadar pişman ki yaptıklarından. Maalesef bunu nasıl yapacağını şu anda bu kişi de bilmiyor. Ve diyor ki çok özledim diyor. Yani aşkını, seninle geçirdiğim zamanları. Çünkü böyle nasıl denir? Cinsel çekimi yüksek bir ilişki biçimiymiş bu. Yani sizin yokluğunuzda birbirinizi çok arzulayıp çok özlüyormuşsunuz. Yani bazen hani böyle bir nasıl diyeyim size bir ten uyumu olur. Yani sarıldığınız zaman kendinizi ona ait hissedersiniz. Sizin aranızda da çok ciddi bir nasıl diyeyim size çekim varmış, bağlılık varmış ve diyor ki sen benim evim gibiydin ama diyor ben diyor bu düzeni bozdum. Aynı çatı altında olma arzunu, o güveni sarstım. Şimdi ne yapacağım bilmiyorum diyor ve diyor ki sıkışıp kaldım. İşin içinden çıkamadım. Aklımla, kalbimle kendimi tutsak ettim. Karar veremedim. Ve bu senden ayrı kaldığım süreç içerisinde bu esarete gönüllü razı geldim diyor. Ne güzel konuşuyor. Ve diyor ki artık diyor aklım başıma geldi. Olgun düşündüğümde yani durumları toparladığımda benim için doğru olan sendin. Ama ben ay inanamıyorum, çok üzülüyor gerçekten, görün. Bütün keder kartlarını çektim. Diyor ki üzüntü keder dolu bir dönem geçirdim. Kalbim kırıldı, mutsuz oldum. Çünkü biliyorum seni de mutsuz ettim ama benim de yüreğimden hep gözyaşı döküldü diyor. Son olarak ne yapacaksın? <laughs> Kötü güldüm şu anda. <laughs> Geliyorum ben, bekle beni diyor. Arkadaşlar geliyor canlarım benim. Sizi asla unutmamış. Çok büyük bir aşk var yani. Neredesin Zara? Ah, Katina'nın en güzel kartlarından. Bu aşk gerçek arkadaşlar. Çok acı çekmiş olabilirsiniz. Çok zulüm görmüş olabilirsiniz. Çok böyle ciğerden yanmak denir ya. Bu ilişkide öyle. Ben öyle gördüm. Bu kişi de siz ne kadar acı çektiyseniz o da acı çekmiş. Ben daha devam etmek istemiyorum. Çünkü bir zeytin dalı, bir tekrardan adım atma var. Kesinlikle var. Çünkü bu kişinin özünde gerçek bir aşk var. Evet, biraz geç farkındalığı olmuş ama olsun. Önemli olan da bunun farkına varabilmesi değil mi? Peki siz canlarım benim nasıl hissediyorsunuz? Sizin için 3 tane kart seçeceğim ve devam etmeyeceğim. Sizi çok konuşturmak istemiyorum. Bakalım beni dinleyen taraf nasıl?
Hadi bakalım. Bu kişi geliyor arkadaşlar. Barışmak için geliyor. Ah, siz diyorsunuz ki yani beni dinleyen taraf artık çok ciddi bir gurur yapmış. Artık kendini üstün görüyor. Bir kibirlenme bile olabilir, bir büyüklenme. Diyor ki artık ben değerliyim. Ben artık acı çekmeyeceğim ama bir yandan da özlemini çekip kavuşmanın hayalini kuruyorsunuz. Yani yokluğa ya da bu özleme böyle çekilen o vuslat var ya, kavuşmak. O böyle bilinçaltınızı sarmış. Aslında beni dinleyen taraf da böyle spiritüel olarak enerji veriyor olabilir bu kişiye. Ritüeller yapıyor olabilir. Gece uyuduğunda rüyasında görüyor olabilir. Kendi bilincinde aslında ben ondan vazgeçtim, ben onu attım hayatımdan dese de gurur da yapsa, hayatın akışında da kalsa aslında kendi özbenliğinde bu kişiyle kavuşmak var. Bakın siz de istiyorsunuz. Devam etmiyorum. Çok üzülmüşsünüz farkındayım ama karşılıklı olması çok güzel. Siz ne kadar acı çektiyseniz o kişi de sizin için o kadar acı çekmiş canlarım. Peki hadi bakalım niyetinizi bir dilek tutun kendiniz için, hayatınız için. Ne olmasını istiyorsunuz? Ne olursa sizi çok mutlu eder. Uyumlanın arkadaşlar. Sizin için bir kart seçeceğim. Hadi bakalım. Evet, seçtiniz mi? Bence seçtiniz. Haydi bakalım. Bütünün hayrına olsun. Diyor ki bir ruhsal uyanış, bir farkındalık, ilahi elden bir aydınlanma söz konusu olabilir. Ben dedim ya size, sizin değerinizi geç fark etmiş bu. Yani gerçekten geç. Çok beklemiş sizin için. Yani o kadar gerçekmiş ki yaşadığınız şeyler. Bu kişi maalesef bu farkındalığa daha yeni ulaşıyor ilahiye. Olsun geç olsun güç olmasın arkadaşlar. Düşünsenize, hiç bunu fark etmemesi hiç yoktan iyidir diye düşünüyorum. Her şeyin, herkesin, her şey hayırlısı olsun sizin için. Ne istiyorsanız kalbinizden geçen o kabul olsun. Bugünlük benden bu kadar canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Beni unutmayın. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın.